Dostlar, şu anda elimde bir tane top var ama gördüğünüz gibi sekmiyor top. Bakın. Yani normal mübah olanı bırakınca yarısına kadar gelmesi gerekiyor. Gördüğünüz gibi yarısından biraz daha aşağıdayım. Yani şey bir top. Şimdi size birkaç şey öğreteceğim. Bu arada ayakkabım da basket ayakkabısı değil, bulamadım. Dostlar, ilk olarak, ısınma olarak ne yapabiliriz? Hızlı. Bunu çeşitlendirebilir. Mesela full court gidersin buradan buraya. Ardından geri dönüşte farklı bir şey yaparsın. Mesela veya gibi çeşitlendirebilirsin. Ardından bunları biraz yapacaksın. Sonra geldim. Bir dribble. Topuna bakıyorsun. Kaçırırsan bir daha. 20 tane. Kaç tane oldu saymadım. 5 tane daha yapacağım. Tamam, neyse. 3 set falan yapabilirsin. Anasını satayım top gibi hareketlerle kendini şenlendirebilirsin. Dostlar, burada önemli olan konu patlayıcılık. Ne kadar patlayıcı olursan o kadar adam geçer. Hızın artışı ve azalışı çok önemli. Mesela atıyorum, tam burada bir adam var. Adamı yavaş yavaş sonra bir tane Yine yavaş vuracakmış gibi yapıyorsun aslında. Gecikmeli patlarsam da o da işine yarar. Ardından şu hareketlerle patlayıcılığını arttırabileceğimiz videoda getirebilirim. Onun için de belirtirseniz sevinirim. Öncelikle dribble yaparken bir de aslında öncelikle değil sonralıkla dribble yaparken yere değil karşınıza bakın. Bu zaten topu hissetmenizi sağlayacak. Ray Allen dribbling antrenmanlarını karanlık bir salonda yaparmış. Top kaçsa da göremezmiş çünkü kaçırmaz. Yani bu hız ve ağırlık değişimini yapmak. Mesela top, sen şu hareketi yaptığında rakibin de böyle defense'ini yaparken bir anda yükselebilir. Bilmem ne olabilir. Bir anlık gafletle basacaksın. Çok söyleyeyim. Karşında kid. I smoke broccoli. I will run around your whole boy like Monopoly. Hemen altından guardlar için özellikle. Bu kaçarı yok yani. Sadece şey yapmanız da gerekmiyor. Geçmek de gerekmiyor. Bazen de şu ayağın buraya üstünde tüm ağırlığın burada olmuyor. Adam şu an kayıyor. Ani gidişlerde çok yeri saran bir tabanı da yok. Gördüğünüz gibi. Atıyorum. Tam burada hızlı gelebilir. Yani illa yavaş yapabiliyor musun? Bahane bir göt. Herkes yapar. Dostlar mesela yapabileceğiniz şeylerden biri de
Let them niggas have the Grammys, we got the streets. We rich already.
geldiniz ya.
And my chick the baddest.
Bunu Bora Gökçimen yavaş yavaş çok yapar.
This rollie like my trophy.
Genelde ondan gördüm ben bu hareketi.
Young nigga.
Çocuk döneceği zaman tek sektiriyor.
When they needed motivation, what you do?
Buraya hamle yapıyor.
I gave them hope. When my nigga needed money, what you do?
Sonra düz
I gave him dope.
buradan atıyor.
Every time we went to war, what we do?
Onu kullanabilmeniz çok avantajlı olacak.
We gave him smoke. Fiends was copping, I was broke. Fuck that shit, we gave him soap. They forgot we gave him hope. Hope. I was spend time on that corner, trying to me 100 up. That Glock on my hip, shit, the coppers was running up.
İşte
I look at these niggas and I can tell they are not one of us. They are not one of us. I ride in the back like a nigga that can't ride the front of the bus.
Bora guard oynuyor genelde.
They had it segregated.
Ben uzun oynuyorum.
Bulletproof caddy, I escalated. Stop like an escalator. When you shine like I shine, you get extra hated. See no ride with the fake and I hesitated.
Uzunlarla alakalı video geldi.
Wait, these niggas serious? Or maybe me a little delirious. Just try to say it's a nigga, no period.
Bir de dostlar, eğer bunları potada yakında yaparsanız sabahtan beri benim de örneklerimde gösterdiğim gibi hemen
I'm putting fear in these niggas and spearing these niggas. I cut at your head with a hair on the trigger. Try to reach for my chain, shit I did when you niggas. I am when you niggas.
şey yapmadan bir dribble daha beklemeden çok hızlı bir şekilde yapmanız daha iyi olur.
Had a paramedic spin with clear on you niggas.
Mesela
Back in the field, we gon' get to the money and take out that dough till we way up. Remember them bitches, they played us. Back in the day like a Sega. Now I got paper.
eğer uzaktaysanız şuradan göstereyim.
Young nigga doing some major. Niggas is haters.
Kamerayı nereye geçiyorum.
Look at they faces. Shit, we still ballin'. Bitches the chasers.
Bunu potada yapamayacaktım.
I gave him hope when my nigga needed money.
Yaptıktan sonra yaptığınız adım değil, kolunu kenara zaten sen görmez.
What you do? I gave him dope every time we went to war. We gave him smoke. Fiends was copping, I was broke. Fuck that shit, we gave him soap. They forgot we gave him hope. Get the money and stack it up. I talk about it, I back it up. You popping shit on your Instagram.
Veya iki tane yard arda yapabilirsin.
Shit that you're popping ain't adding up.
Yani sen şöyle bir adamı savunuyorsun.
Shit that you're popping ain't making sense. I got 50 reasons say you're taking dick.
Bu tarafa gitti gittin.
And it's 50 reasons I should kill niggas. But for real nigga, I been taking trips with my Philly niggas.
O zaten ne yapacağını biliyor. Aniden bu tarafa geçti arkandan.
Got the richest chick from your hood.
Geçemezsin ya, ayakların çok uzun olur.
Niggas hating on me, I ain't really tripping, shit, I'm good.
Low teach, not teach. Don't teach, you know.
I be in the 40 with the 40 on me like I should.
NFL. Ha, you know.
I be deep in your hood where you never be at. Be with them guys that you never could that you could never adapt. You know they game if you cuss on a rat, you forever a rat. We were never with that. You try to go on these men with that paper, but now you in that cause you never with that. Fuck is you how you know better than that. Mention my name and Berettas with that. I move for real in the streets in the world with that piece of like matter with that. Fuck what you heard. I'ma get mine on the curb. I'ma just sit back, I watch and observe. My niggas, they did right the wave and they serve. I'm on my side, this what I work for. Mention my name, the shit you get murdered for, shit you get robbed for, shit you get killed for, shit you get carried by sits in the church for. Oh. I gave him hope when my nigga needed money.
Hayır.
What you do? I gave him dope every time we went to war. What we do? We gave him smoke. Fiends was copping, I was broke. Fuck that shit, we gave him soap. They forgot we gave him hope. Hope.
Sakin ol. Kesinlikle bir şey yap. Biraz da şu potada yapak, ne diyorsunuz?
Dostlar, bu yaptığım hareket Asil Polat'ın en favori, aynı zamanda en yavşak hareketlerinden biri. Açıklayayım. Şimdi siz oradan görememiş veya anlayamamış olabilirsiniz. Geliyor abi. Bir işte bir şeyler yapıyor. Uyutuyor aslında. Aklınca uyutun beni uyutuyor. Neyse. Geliyor abi. Bir tane gidiyormuş gibi yapıyor. Pota mesela şuraya. Potaya bir basıyor. Sen kalktığın anda basıyor yavşak. Atıyor. Mesela. Şey yapabilirsin. Devasa geçti. Mesela geldi top. Adam karşısında buraya bir gösterdi. Buraya gösterdi. Adam burada ya. Ayağını adamın arkasına koyacaksın. Adam burada. Bir de elini koyacaksın. Dostlar, bu arada playlistlerimi nasıl buluyorsunuz onları? Bir şey yapın ya. Dostlar, bu arada şeydeyiz. Teyzemlerdeyiz, Seferihisar. Denizin şeyinde basket sahası var. Şunu düzelt. 2-3 gündür de bir şeyler çalışmaya başladım. Bir aydır obezlemiştim yani. Gerçek anlamda obezlemiştim. Bu videoda belki belli olmuştur. Bir önceki basket videosuyla falan mesela çok farklı ya. Atıyorum. Yani neyse. Öyle işte. Şurada çocukların futbol sahası var. Kuzenim orada şu an. Neyse. Kıpkırmızı gözüküyor mu? Burayı terk ediyoruz. Sahile gideceğim. Gün batımını kaçırma. Biraz hızlı olmam lazım. Terliyim. Ama pek bir şey fark etmez yani. Büyük ihtimalle hala site sakinleri şey yapıyordur. Denize falan giriyor olabilirler. Tam emin değilim o konuda. Ama onları rahatsızlık vermeden iki şey yapıp geleceğiz. Yani sıkıntı değil. Aman.
Sanırsam insan kalmamış. 3-5 tane dayı var. Şöyle göstereyim. Arkadaki 3 tane çocuk var. Gökyüzü azıcık pembe. Akınlar da bu sitede oturuyormuş. Ben son gün fark ettim. Şimdi yeni geldim. Ama büyük ihtimalle Ankara'da. Neyse. Konumuz değil şu anda çok. Umarım dostlarım bu video hepinize bir şeyler katmıştır. Ama sikim bu kapkaranlık oldu ya. Umarım hepinize bir şeyler katmıştır bu video dostlarım. Bu videonun da sonuna geldik. Neyse. Like atmayı, beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Bu kadar. Peace out.